Bence Türkiye bugününe tarihindeki en zor günleri yaşıyor, en zor dönemini yaşıyor. Ben de AK Parti'ye oy verdim. Fanatik derecesinde seviyordum. Cumhurbaşkanlığına bile oyumu evet olarak verdim. Çok pişmanım, bin pişmanım. Yani kendimi bile suçlu hissediyorum. Çevremde de konuşuyorum zaten gerektiği gibi.
Bugüne kadar hep AK Parti'ye verdim. Ama şu an gözlerim yaşararak bütün gençlerden özür diliyorum.
Neden özür diliyorsunuz efendim gençlerden?
Gerçekten okumamız lazımdı, araştırmamız lazımdı. Araştırmadık, okumadık ve en önemlisi de gençliği ileriyi düşünemedik. Gerçekten bir anne olarak ben de yemin ederim özür diliyorum.
Artık yani görmeyeceği, kimsenin bu durumu görmemesi herhalde imkansız. Yani bir de bu yapılanların din adına yapılması beni çok üzüyor. Gerçekten çok üzüyor. Bunun dinle alakası yok. Kesinlikle yok. Yani mesela diğer insanlar düşünebilir. Ha dindar insanlar geldi böyle yaptı. Ben şimdi var ya gerçekten öyle düşünüyorum. Ateist gelsin gerçekten. Ülkeyi böyle güzel yönetsin. İnancı olmasın hiç önemli değil. Ama adaleti tesis etsin, oyum onadır.
Haram haram zıkkım zehir olsun ya. Verdim verdim oylar hep sana zıkkım zehir olsun. Olamaz abi ya. Bu ne abicim? Her gün zam, her gün zam zam. Olur mu abi? Elektriği var, suyu var, doğalgaz var. Her şeysi var abi.
Daha öncesinde farklı mı düşünüyordunuz?
Daha evet. Hani alnı secdeye değiyor, vicdan sahibidir, merhamet sahibidir diye düşünüyordum. Ama tamamıyla benim bu düşüncem alt üst oldu. Kesinlikle bu düşüncenin yanlış olduğunu anladım. Bence dinle gerçekten Atatürk çok iyi şey yapmış. Yani laikliği getirerek din ve devlet işlerini ayırmakta. Demek ki bu kadar tehlikeliymiş. Dini kullan.
İsabetli bir karar mıymış?
Çok. Bence evet. Çok zekice alınmış, ileri görüşlü olduğunu ispat eden bir karar laikliği tesis etmesiymiş. Bunu bir dindar olarak söylüyorum.
Sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun. Yarım gözleyirem ben, gözleyirem ben, sen gelmez oldun.
Taşlara mı değdi sındı ehlimiz? Aylar iller geçti, sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun.
Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim.
Boş yere yemin ettik ikimiz, kuşlar yuva kurduk, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun. Gözlerim yolda, beklerim ama sen gelmez oldun. Boş yere mi yemin ettik ikimiz, kuşlar yuva kurduk, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun. Yarim, gözlerim yolda, beklerim ama sen gelmez oldun.
Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Atatürk'ü unutmayın.
Bugün zaten ben 75 yaşında içimdeki Türklük şiarımla atanın huzuruna geldim.
Atatürkçü olarak doğdum, Atatürkçü olarak öleceğim.